Yılı Kahramanmaraş'ın Nurhak kasabasında doğmuşum. İyi ki doğmuşum. Doğmasaydım burada olmazdım. Sizlerleyim. Onun için mutluyum. Ee, uzaktan o, o, o dönemden bu yana gelen bir müzik sevdası var. Bir müzik sevgisi var. E, bu zamana kadar taşıdığımız e, gerek grupsal çalışmalar olsun, gerek diğer konularda e, çalışmalarımız var Avrupa'nın genelinde. bin dokuz yüz seksen altı yılında Fransa'ya geldim. E, bin dokuz yüz doksan yıllarında bir grup oluşturduk, müzik grubu. Tabii malumun herkesin yaptığı gibi oradaki bulunan insanların, Türklerin düğünleriyle başladı. E, oradan daha sonra konserler oldu yer yer, oralara gittik, katıldık arkadaşlarla ve de Türkiye'den gelen sanatçı arkadaşlara eşlik etmek amacıyla. Son aşamada bir albüm çalışmamız olsun dedik. Bu çorbaya bir kaşık tuz da biz atalım dedik. Eşimle beraber bir albüm çalışması hazırladık. Ee, inanıyorum güzel şey yaptığımızın kanıtındayım. Tabii ne kadar da güzel desem ben e, doğru olmaz. Bunu halk karar verecek, insanlar karar verecek. E, İnşallah bütün insanlara hayırlı olur. E,
Siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Teşekkürler. Evet. Ben de eşim gibi e, aynı zamanda eşim olarak da burada tanıtmış oluyorum hemen. E, Nurhak doğumluyum yani. E, esas müziğe ben de Nurhak'ta, Türkiye'de başlamadım. E, Avrupa'da, Fransa'da yaşadığım ülkede başladım. Eşimin sayesinde başladım. Aslında beni müzikle tanıştıran o oldu. Onun benden önce e, grubu vardı. Katıldım grubuna. E, ve de güzel e, bir beraberlik oluşturduk. Güzel bir şekilde de grubumuz devam ediyor. E, benim tarzım Türk halk müziği. Türk halk müziğini çok seviyorum. Türk halk müziği benim özüm. Yani kendi kültürüme, kendi özgeçmişime hitap ettiği için en çok Türk halk müziği beni etkiliyor. Ayrıca melodik olarak da beni çok etkiliyor Türk halk müziği. Zaman zaman diğer tarz müzikleri de okuyorum yani. Bu bazen gerektiriyor. Bazen de yani melodik olarak sever, severek de okuyorum. Ee, biliyorsunuz düğünlere gidiyoruz. Konser, dinleti vesaire e, müzikli olan her yerde varız.
Peki kaç yıldır müzikle uğraşıyorsunuz?
Müzikle uğraştığım zaman aşağı yukarı bir yirmi beş yıl var. Ben bir kırkı geçtiğime göre ee, ama onun e, amatör olarak e, bir bölümünü biz yaşadık. E, şu anda bir beş yılı aşkın profesyonel anlamda çalışıyoruz.
Siz ne zamandır müzikle uğraşıyorsunuz?
Evet, ben yaklaşık bir on on bir yıl oldu. Ee, ben de tabii ki ilk önce ben e, profesyonel olarak başlamadım. Daha sonraları kendimizi eğiterek, belli hocalardan biraz ders alarak, ses konusunda bazı teknik bilgiler alarak kendimizi biraz daha bu konuda geliştirmeyi düşündük, hedefledik. Şimdi biraz daha profesyonel diyebilirim.
Avrupa'nın müzik piyasasından memnun musunuz?
Şimdi memnunum desem yalan olur. Doğruları konuşmak gerekiyorsa hayır. Çünkü sorun var, farklı sorunlar var. İnsanların bugün bir emek veriyor bir insan, üç beş yıl bir albüm çalışması yapıyor. E, vatandaş oturuyor bilgisayarının başına, yukarıdan indiriyor M P üç'sıyla vesairesiyle çok rahatlıkla bedava alıp dinleyebiliyor. Bu konuda biraz insanların duyarlı olmaları lazım. Bir sanatın içerikliğini en azından bilmeleri lazım. Emek nasıldır? Nasıl yapıyor bu insanlar? Ne zorluklarla bu albümü çıkarabiliyorlar? Bir kere onu bir görmeleri lazım diyorum. Yapmasınlar. Ne korsan ne de başka birilerinin emeklerini bedavadan alıp ceplerine indirmesinler diyorum.
Müzikteki hedefiniz, hayalleriniz nedir?
Avrupa'da e, müzikle uğraşmış insan olarak yani Türk halk müziğini de gençlerimize
İnsanlara saygılar, sevgiler, her şey gönüllerince olsun. Ama şu dünyada insan olsunlar diyorum her şeyden önce. İnsan olmadığı sürece dünyanın da güzelliği olmaz. Onun için her şey yüreklerin.